S C P dokuz yüz doksan dört, bilinen hiçbir organizma şubesine benzemeyen havadaki bir yaşam formu türüdür. S C P dokuz yüz doksan dörtler genellikle daireseldir, düz bir ventral yüzeye ve kavisli bir sırt tarafına sahiptir ve tam olarak büyüdüklerinde çapları üç ila elli metre, sırasıyla dokuz virgül seksen dört ve yüz altmış dört fit arasındadır. S C P dokuz yüz doksan dört yaşla birlikte şekil değiştirir, gençler körelmiş üçgenler olarak görünür, yetişkinler daire şeklinde olur ve yaşlı S C P dokuz yüz doksan dört dikdörtgen şeklinde olur. S C P dokuz yüz doksan dördün sırt tarafında, kısa, oldukça yansıtıcı gümüş kürk tabakası ve yaratığın solunum yollarının delikleri dışında belirgin bir özelliği yoktur. S C P dokuz yüz doksan dördün görünür gözleri yoktur, bunun yerine yankılanma ve termal hassasiyetin bir kombinasyonu yoluyla çevrelerini algılarlar. Vücudun alt tarafında, hırıltılı bir dile sahip dairesel, çenesiz bir ağız ve bir dizi beyaz-mavi biyolüminesan organ bulunur. Bu ışıkların deseni bireye özgüdür ve gerçek amacı henüz belirlenememiştir, çünkü diğer S C P dokuz yüz doksan dört örneklerinin algılayabileceği bir ısı üretmezler. S C P dokuz yüz doksan dört uçma yeteneğine sahiptir, ancak kesin yöntem bilinmemektedir. İnanılmaz hızlara ulaşabildikleri bilinmektedir. Bir S C P dokuz yüz doksan dört örneğinin kaydedilen en yüksek hızı Mach ikinin üzerindeydi ve birkaç bireyin uçuş sırasında doksan derece dönüşler yaptığı görülmüştür. S C P dokuz yüz doksan dört, genç örnekler tarafından sergilenen yumuşak bir uğultu dışında, süpersonik hızlanma sırasında bile uçuş sırasında tamamen sessizdir. S C P dokuz yüz doksan dört davranışı oldukça sosyaldir ve sürünün içinde karmaşık bir hiyerarşi vardır. Yaşlı dişiler grubun yönetici anaerkilleri olarak hizmet eder, her biri bir düzine kadar bireyden oluşan daha küçük bir alt bölüme liderlik eder. Sürü bir bütün olarak tek bir birim olarak hareket ederken, çeşitli alt sürüler aralarında değişen bir rekabet ve ittifak ağı sergiler. S C P dokuz yüz doksan dört iletişimi ultrasonik bir seviyede gerçekleştirilir. Vahşi S C P dokuz yüz doksan dört genellikle insanlardan kaçınır, bir insan belirli bir mesafeye, genellikle elli ila yüz metre aralığına yaklaşırsa kaçar. Ancak, vakıf sürüsü insan temasına alışmış ve personel üyelerinin fiziksel temas kurmasına izin vermiştir. Vakıf sürüsü ayrıca, tünek alanı olarak kullanarak, tutma hangarlarına da yerleşmiştir. Hem vahşi hem de vakıf tarafından kontrol edilen S C P dokuz yüz doksan dördün uçakların yanında uçmaktan hoşlandığı ve bunu sıklıkla yaptığı, çoğu zaman fark edilmediği unutulmamalıdır. Şu anda vakfın kontrolünde yirmi sekiz genç, on dört yetişkin ve beş yaşlı S C P dokuz yüz doksan dört bulunmaktadır. Mevcut vahşi popülasyon bilinmemektedir.